I have one brother.
Bir erkek kardeşim var.
I have two sisters.
İki kız kardeşim var.
My family is big.
Ailem büyük.
My family is small.
Ailem küçük.
My father is tall.
Babam uzundur.
My mother is kind.
Annem naziktir.
My sister is young.
Kız kardeşim küçüktür.
My brother is old.
Erkek kardeşim yaşlıdır.
I like my family.
Ailemi severim.
I go to the park.
Parka giderim.
I go to the shop.
Dükkana giderim.
I go to the market.
Markete giderim.
I go to the cinema.
Sinemaya giderim.
I go to the zoo.
Hayvanat bahçesine giderim.
This is a bookshop.
Bu bir kitabevi.
This is a school.
Bu bir okul.
This is a hospital.
Bu bir hastane.
This is a bank.
Bu bir banka.
This is a shop.
Bu bir dükkan.
That is a bus.
Şu bir otobüs.
That is a train.
Şu bir tren.
That is a plane.
Şu bir uçak.
That is a ship.
Şu bir gemi.
That is a bike.
Şu bir bisiklet.
I like dogs.
Köpekleri severim.
I like cats.
Kedileri severim.
I like birds.
Kuşları severim.
I like fish.
Balıkları severim.
I like horses.
Atları severim.
I eat an apple.
Elma yerim.
I eat an orange.
Portakal yerim.
I eat a banana.
Muz yerim.
I eat bread.
Ekmek yerim.
I eat rice.
Pirinç yerim.
It is morning.
Sabah oldu.
It is afternoon.
Öğlen oldu.
It is evening.
Akşam oldu.
It is night.
Gece oldu.
It is midnight.
Gece yarısı oldu.
The flower is red.
Çiçek kırmızıdır.
The car is black.
Araba siyahtır.
The house is white.
Ev beyazdır.
The tree is green.
Ağaç yeşildir.
The bird is yellow.
Kuş sarıdır.
I play with a ball.
Topla oynarım.
I play with a doll.
Bebekle oynarım.
I play with a kite.
Uçurtmayla oynarım.
I play with a car.
Arabayla oynarım.
I play with a puzzle.
Bulmacayla oynarım.